Merhaba arkadaşlar. Bugün Yuşa ile birlikte Adana'nın Tufanbeyli ilçesine bağlı Şarköy'deyiz. Burası eski bir yerleşim yeri olup burası hastane alt katı. Günümüzdeki morg. Yani şuralar odacıklar. Yani ölüleri bekletme yerleri. Ne kadar eski bir yapı biliyorsunuz. Roma İmparatorluğu'ndan kalan. Hatta şöyle. Bunlar hepsi ayrı ayrı odacıklar.
Arkadaşlar şurada da e, Romanca bir yazı yazıyor.
Burası Roma alfabesi. Evet. Burası top, burası böyle. Buradan da giriş kapısı.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bura dışından görünüşü. Şöyle kenarında böyle yerler var. Çok değişik. Milattan önceymiş arkadaşlar. Üst kata da gidelim. İkinci bölüm. Üst kata gidelim. Arkadaşlar içeride yazı falan da var. Tam gösteremem. Ama Rusça yazıyormuş. Bir bilgi vereyim size. Ora e, morgmuş. Bura hastane ve kırık kilise olarak geçiyor arkadaşlar. Biraz zorlanıyorum şu anda çıkmakla. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yukarıdan görünüş arkadaşlar az önceki yeri. Şurada bir yer var. Orayı boş verin, bomboş. Arkadaşlar bura ikinci kat. Şurada yazı yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Ee, başka nerede var? Aha şurada vardı. Neredeydi o? Aha bakın. Şurada görüyorsunuz değil mi? Devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir yer daha var. Şurada bir şeyler yazıyor. Ama okunmuyor. Böyle devam ediyor. Şurada bir şey yazıyor yine. Arkadaşlar bence bura bir tüneldi. Burayı kapatmışlar. Şöyle etrafı. Yine şöyle arkadaşlar. Burası bir mağara.
Evet, mağara.
Böyle üstünde ağaç var. Çok güzel yaprakları var.
Evet.
Çok güzel yani arkadaşlar. Gelmenizi öneririm. Şöyle gösterebilirsem içini de göstereyim. Görüyor musunuz?
Görüyoruz da. Görüyoruz.
Ha, içinde bir şey yokmuş, ben de gördüm.
Ha, ben
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay.